Herkese merhabalar. Ee, aslında uzun zamandır düşündüğüm ve bir şekilde bunu dile getirmek istediğim bir konuyla <laughs> ilgili konuşacağım bugün. Ee, bu dediğim gibi uzun zamandır bunu aslında anlatmak istiyordum. Hatta bir Instagram paylaşımımda e, bunu da söyledim, böyle çok e, ev haliyle ve elimde elli tane şey kovaydı, telefondu, taraktı bilmem ne, böyle Cevat Kelle gibi olduğum e, böyle pespaye bir <laughs> akşam uyumadan önceki ve çamaşır atmam lazım falan halimi koymuştum. Çünkü Instagram'da, sosyal medyada herkes en güzel halini, en güzel yaşadığı şeyleri, en güzel yaptığı yemeği, en güzel işte yaptığı her şeyi, böyle işte çocuğunun en güzel vesaire falan, her şey organikler, onlar alınmış falan bir hayat paylaşıyor. Ee, Ona bir ufak aslında hem eleştiri <laughs> yapmaktı niyetim. Ee, Ve bu minvalde de e, bir konuşmak istiyordum. E, Tesadüfen e, geçen hafta bir yakın bir arkadaşım, Türkiye'deki bir Türkiye'den yakın bir arkadaşım bir kadının bir paylaşımını gönderdi Twitter'da ve onun akış halindeki yazdıklarını okuduktan sonra çok da bu arada yani kesinlikle o kişiyle de aynı fikirde olmakla beraber bununla ilgili aslında bir şeyler söylemek ve anlatmak <laughs> istediğimi fark ettim. Bu birazcık böyle bize hani dayatılmış ve bizim sosyal medya üzerinden kendimizi anlamlandırdığımız hayatlarımızdan ben biraz rahatsızım. Bilmiyorum. Belki de bu söylediklerimle, konuştuklarımla eleştiriler, negatif eleştiri de alabilirim. Hatta hani <laughs> bazılarını, hani belki bazıları bundan rahatsız da olabilir. Bu tamamıyla benim görüşüm. Hani bu YouTube kanalında da zaten e, hani herkesin de olduğu gibi herkes kendi görüşlerini paylaşıyor. Aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. E, fakat bu e, her şeyi mükemmel olan, özellikle hani kadınlar için konuşacağım. E, yani erkeklerde bu bu kadar fazla yok ama kadınlar artı bir de anne olduktan sonraki kadın modeli e, ile ilgili bir birkaç kelam etmek <laughs> istiyorum. Ee, yani ben mi sadece rahatsızım onu da bilmiyorum. Yani bununla ilgili yorumda bulunursanız e, çok memnun olurum. Böyle e, tweette de söylüyordu. İşte yoğurdunu kendi yapan, işte aman her şeyi organik alan, e, çok her şeyde fit, işte sabahları e, bir sürü o e, yeşil e, şeylerden sıkıp blenderdan ne kadar sağlıklı içiyorum ama içerken kesin küfrediyor çünkü iğrenç bir tadı olduğunu <laughs> düşünüyorum ama o küfürle ilgili kısımları tabii ki e, yazılmıyor. Aman ne kadar sağlıklıyım, işte bugün yogaya gittim, şöyle yaptım, ters döndüm, üç takla attım falan böyle bir yine paylaşımları. Bir yandan işte Müzikler vesaire eşliğinde işte böyle şey pozlar, e, hayat bana güzeller, o hashtag'in zaten hastasıyım. Ondan sonra işte böyle süper sağlıklı tarifler, hiç böyle şekeri unu basılan <laughs> tarif paylaşan hiç görmedim. Yani tabii ki tamam yemeyin öyle şeyler ama yani hani bütün mü e, tarifler sağlıklıdır? Aman unsuz şöyle yaptık. İşte depresyona zaten kesinlikle yer yok. Herkes çok mutlu. Herkes kendini çok seviyor. Onu da hasta, böyle, o da ayrı bir konu. Böyle öz şefkat konusu. Bu da da ciddi bir takım. Yani gene kızacaklar bana. E, hatta bazı arkadaşlarımla gruplarımızda bunun geyiği de dönüyor. Kendini sev, kendine dokun. İşte aynada yakında kendine böyle Robert De Niro'nun Taxi Driver <laughs> filmindeki gibi benimle mi konuşuyorsun falan demeye herhalde bir, bir sonraki evre öyle, onu da bilemiyorum. Böyle işte ne kadar mutluyuz. Öyle bir buğulu falan konuşup böyle bir mesajlar verdiğinde sanki e, hani vermek istediğim mesaj daha mı etkili oluyor? Hepimiz insanız. Hepimizin çok e, abidik kubidik e, zamanları yediğimiz şeyler oluyor. Yani hepimiz tamam sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ama böyle bir organ, hele anne olunca bu pakete bir ilave paket daha ekleniyor. O da işte çocuğu süper sağlıklı yetiştirmek. İşte e, onu bilmem neye gitsin, oradan buraya gitsin. İşte piyanodan çıktık, bilmem neye gittik. E, işte futboldan çıktık, ona gittik falan, böyle bir e, sürekli bir haller. E, işte herkesin kocası en iyi koca, herkesin karısı en iyi kadın, işte e, çocuk en bilmem ne. E, böyle bir hani Instagram e, profilimizdeki, profilimizde özellikle paylaştığımız fotoğraf ve videolarla yaşadığımız bir hayatımız var. Neden insanlar bazen daha dürüst olmuyor diye düşünmüyor değilim. Ee, dediğim gibi hani o Instagram'a o fotoğrafı koymamın sebebi oydu. Yani herkesin böyle zamanları var. Fakat nasıl herkes bu kadar işte mutlu, verimli, fit, aynı zamanda işte yoğurdumu da evde yaparım, kariyer de yaparım, işte e, çocuğuma da bakarım, bilmem neyi de hallederim. Ee, onu da izlerim. Bu kitabı okudum, bir arkadaşımla <laughs> geçen bununla ilgili yazışıyorduk. Kara buğdaydan tiksindim dedi. Yani çünkü bir ara bu karantinayla beraber işte herkes ekmek yapmaya başladı. İşte herkes paylaşımlar vesaire. İşte şu e, kurabiyeler bilmem neler sağlıklı falan filan böyle bir paylaşımlar. İşte yapılan spor ki burada öz, öz, öz eleştiri de yapıyorum. Çünkü ben de bunu ara sıra yapıyorum ve fakat sonra dedim ki ya bir dur yani hani bu Bu sen değilsin <laughs> bir, bir de yani bir her şey bu kadar iyiymiş gibi yani kime bunu gösteriyorsun? Yani hayatın X ise iki X gibi göstermenin kime ne faydası var veya karşılığında gelen yorumlar vesaire like'larla mı mutlu oluyorsun gibi böyle bir e, düşünceler içerisine girdim <laughs> son zamanlarda daha fazla diyeyim. Kendimle daha fazla vakit e, geçirdiğim için olsa gerek. Halbuki alt tarafta herhalde bu insanların yaşadığı tahribatlar çok büyük olduğu için Belki de hani bu, bu dışa vurarak bir rahatlama, bir terapi belki de diye düşüneceğim. Yani hiçbir şeye karşı değilim. Hani beni <laughs> böyle tanıyanlar bilir. Böyle yoganın çok ticarileştirilip bunun böyle insanları kullanması kısmına çok karşıyım ben. Ee, ama ya böyle bu yapmacıklık, bu şey hali e, beni çok rahatsız etmeye başladı. Bilmiyorum hani başka insanlar e, rahatsız mıdır? E, ya da ben mi buna takıntılıyım? <laughs> Hani bilemiyorum. Bununla ilgili de çok kısa bir e, video çekmek istedim. Hayatlarımız o kadar da hiçbir zaman mükemmel değil. E, zayıflıklarımız da var, zor zamanlarımız var. İnsanız. Yani taş değiliz <laughs> sonuçta. E, inişler çıkışlar oluyor. Yani ve dediğim bir arkadaşımla işte konuşuyordum bu konularla ilgili. Ya makarnaya şeker serpip yiyen bir nesiliz biz <laughs> dedi. Yani hakikaten öyle yani, ben hani pilava yoğurt ve şekerle yediklerimi falan hatırlıyorum. Yani hepimizin böyle saçma şeyleri oluyor, yediğimiz oluyor. Böyle bir hani etrafa her şeyin en iyisini gösterme hali. Ya tabii ki sosyal medyada kötü bir şeyinizi paylaşmak istemiyor olabilirsiniz ama sanki biraz daha dürüst olunabilir diye düşünüyorum. Ee, belki de hani Hollanda'ya geldikten sonra biraz daha dışarıdan görmeye başladığım için e, bunlar belki daha fazla batmaya başladı. Bilmiyorum. Belki artık kırk yaşında <laughs> oldum. E, ondan dolayı bir ayrı bir level'a, seviyeye geçtiğim için bunları düşünüyor olabilirim. Ama bu uzun bir süredir e, konuşmak istediğim bir konuydu. E, üzerine de çok bir sürü hani geyik, öyle komiklikler falan yapılabilir. Hani işin e, cıvıtmayacağım çok fazla amiyane tabirle. E, Yok, bu konuda yorumların, bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Yalnız mıyım, değil miyim veya hani bununla ilgili enteresan anılarınız var mı? Komiklikler başınıza gelen vesaire hani var mı da diye de dinlemek de isterim. E, dolayısıyla söylemek <laughs> istediğim şu, yani e, tamam kendinizi sevin ama yani abartmayın yani hani e, yaptığınız işleri vesaireyi falan da bunları böyle bir abartarak çok büyük uz yani e, uzaya roket fırlatıyormuş e, şeklinde e, anlatmanıza gerek yok. E, bu benim tamamıyla görüşüm. E, umarım e, fazla e, rahatsız edici <laughs> de değildir ama yani kendimizi sevelim ama lütfen abartmayalım. Görüşmek üzere.